Tam şuracığıma bir öküzcükler oturuyor. Herkes arabasının arkasına liselim yazdırırken ben dizelim yazdırıyorum.
Ben senin hayatındaysam ben tek olurum. Hayatında benden başka kim var? Kim var?
Sanırım Elçin sizi Ceyhun adında bir çocukla tanıştırdı.
Evet, tanıştırdı. Çok şeker bir çocuk.
Bu Ceyhun denen çocuk Bayrampaşalı'nın özbeöz kuzeni.
Orçun, bugün o adamlar Günçiçek'i istemeye gitmeyecek.
Millet düğünde arabanın önünü keser, biz nişanda kesiyoruz.
Annenle biz düşündük ve karar verdik. Eğitiminin kalan kısmını İzmir'de özel bir okulda tamamlayacak.
Acaba oğlunuzla nikahtan sonra görüşme ihtimalimiz var mı? Çünkü erkekler beni görünce bir tuhaf oluyorlar. Ya bu ay gelen dördüncü görücüsünüz.
Ya arkadaşlar niye kesiyorsunuz arabanın önünü?
Annesinden dayak yese de yine anne diye ağlayan çocuktur aşk. Sen ne hata yaparsan yap, her zaman aşık olduğun kız olarak kalacaksın.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de.